Bugün altı Haziran. Hava gerçekten soğuk. Bu arı erkek arıları dışarı atmış. Kimisini doğmadan, kimisi ergin haldeyken larvayı da söküp atmış. Diğeri de atmış. Çünkü hava soğudu. Birkaç gündür bayağı bir soğuk. Şu anda on bir derece. Yani yemekhanemizde kuzinamızı yaktık. Hava gerçekten Mart Nisan modunda. Şimdi bu aradan bir hafta oldu. Bir haftadan da fazla oldu yani. Bakalım arı ızgarayı aldıktan sonra yukarıya çıkmış mı? Bu arı ızgara var diye yukarı çıkmadığını düşündüğüm arı. Ve yukarıda. Yukarıda ve şurada beyazlık da görüyorum. Demek ki havalar müsaade etse bal taşıyacakmış. Yani taşımıştır da belki. Hemen kısa bir bakış atalım. Kapatayım hemen tekrar. Aşağıya yapıştırmış. Hiç kabartmadığı çerçeveye bakın. Üst tarafına nektar bile taşımış. Evet. Harika bir şekilde kabartmış bunu. Yumurta yok. Yumurta göremiyorum. Ama kabartmış ve üst tarafına kemer yapmış. Yan tarafta öyle. Yani arı kata yürümüş. Izgarayı aldığım iyi olmuş. Şimdi bu yan tarafındakine de hemen bakayım. Yumurta var mı yok mu diye. Gördüğüm bu kabarmış. Bunu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani sekiz çerçeveyi kabartmış. Nektar da getirmiş. Maşallah.
Alt kısımlarda var nektar yine. Bu orta göbek boş. Üst tarafta nektar var. Bu ana arıya açık bırakmışlar burayı. Ana arı daha henüz çıkmamış. Ama yakında çıkar. Eli kulağındadır. Yani bu soğuklar olmasaydı belki de çıkmıştı bile. Son çerçevesi sağ baştan. Bakın burayı da şişirmiş. Bir tane temel petek şişirmemişti. Şimdi komple şişirmiş. En dıştakiler hariç. Çok güzel. Maşallah. Şimdi yandakine de bakacağım. Buna heveslendim ya. Onu düzeltirim şimdi. Örtüyü. Bunda yoğunluk daha fazla. Yani bu kata tam yürümüş bu arı. Harika. Çok iyi. Ama erkek arıları atmışlar dışarı. O benim yandaki getirdiğim bakire ana arılar için olumsuz bir durum. Fakat bu arıların içeride mutlaka erkek arı vardır. Onlar da hatta en sağlıklılarıdır. Bal taşımış ya. Kemer yapmış. Maşallah. Ve ana arı katta. Yumurtayı sermiş. Tamam. Kapatayım kızları. Şu bal kemerini gördüm ya. Moralim yerine geldi. Açlık çekmiyorlar. Sadece havaların müsaade etmesini bekliyorlar. Haziran'ın altısı bin dört yüz rakımda Trabzon Gümüşhane sınırında durum böyle.